Merhaba çocuklar. Bugün göz kaslarımızı güçlendirmek için yeni çalışmalar yapacağız. Okları izleyerek resimleri inceleyelim. Okların ucundaki iki resmi aynı anda görmeye çalışalım. Varlıkların adını söylemeden varlıkları algılayalım. Yapmanız gereken şey şu. Resimleri söylemeden sadece okları takip ederek aynı anda iki resmi de görmeye çalışmanız. Bu çalışmayı yaptıktan sonra avuçlarınızla gözlerinizi kapatın ve dinlendirin. Evet, yine bir önceki sayfadaki çalışmayla benzer bir çalışmayla karşınızdayız çocuklar. Bu çalışmamızda yine bir önceki çalışmamızla benzer. Ok işaretlerini takip ediyoruz. Resmin ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Ve hızlıca alttaki diğer resimlere geçiyoruz. Bir dakika bu çalışma yeterli. Göz kaslarımızı güçlendirmek amacıyla tekrar benzer bir çalışma daha. Resmin ismini söylemiyorsunuz. Sadece ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz ve ok işaretlerini, şu kırmızı çizgiler ok işareti, ok işaretlerini takip ediyoruz. Sizden bu çalışmayı da bir dakika süreyle yapmanızı istiyorum. Çalışma bitiminde avuçlarınızla gözlerinizi kapatın ve dinlendirin. Etkinlik dörtteyiz. Okları izliyoruz. Yalnız izlerken dikkat edin çocuklar. Bir önceki sayfalardan biraz daha farklı.
Bakın. Buradan diğer resim üzüm resmine geçiyor. Portakal, şeftali, nar, daha sonra yukarıya muz, çilek, kiraz ve armut şeklinde. Okları takip ediyoruz. Bir dakikalık süreyle bu çalışmamızı yapıyoruz. Yine hızlanmamız için bir çalışma daha. Başlıyorum. Zil çaldı. Kalem al. Kitap oku. Resim yap. Erken yat. Top oyna. İp atla. Camı kapat. Süt iç. Elma ye. Şiir yaz. Radyo dinle. Hızlanmak için bir daha okumam lazım. Şu an yeterli bir hızda olduğumu düşünmüyorum kendim. Zil çaldı. Kalem al. Kitap oku. Resim yap. Erken yat. Top oyna. İp atla. Camı kapat. Süt iç. Elma ye. Şiir yaz. Radyo dinle. Evet çocuklar, siz de benim gibi hızlanana kadar bu çalışmayı okuyunuz. Evet çocuklar, bu çalışmamızda yukarıdan aşağıya üç harfli tek heceli kelimelerimiz var. Hadi başlayalım. Bal, dal, kal, şal, bak, tak, hak, yak, say, pay, Kay, çay, çam, dam, tam, zam, bel, sel, yel, kel, ser, yer, ter, ver, bez, gez, tez, sez, rey, şey, hey, bey. Kır, sır, tır, bık, yık, sık, şık, tık, çık, cız, kız, hız, zıt, kıt, yıl, kıl, kim, pim, sim, tim, diş, fiş, piş, şiş, his, mis, pis, sis, biz, siz, diz, giz. Henüz istediğim kadar hızlanamadım. Onun için tekrar bir daha okuyacağım. Bal, dal, kal, şal, bak, tak, hak, yak, say, pay, kay, çay, çam, dam, tam, zam, bel, sel, yel, kel, ser, yer, ter, ver, bez, gez, tez, sez, rey, şey, hey, bey. Kır, sır, tır, bık, yık, sık, şık, tık, çık, cız, kız, hız, zıt, kıt, yıl, kıl, kim, pim, sim, tim, diş, fiş, piş, şiş, his, mis, pis, sis, biz, siz, diz, giz.
Evet, siz de benim gibi hızlanana kadar bu çalışmayı okuyorsunuz. Farklı olarak bu çalışmaları defterimize yazıyoruz, yazıyoruz çocuklar. Hadi kolay gelsin. Evet çocuklar, hızlı okuma çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yine yukarıdan aşağıya kelimelerimizi ok <clears throat> yönünde takip ediyoruz. Bol, gol, kol, yol, boy, toy, doy, soy, coş, boş, koş, hoş, kor, lor, sor, mor, böl, çöl, göl, döl, gök, kök, dök, sök, fön, yön, sön, dön, çöz, göz, köz, söz, buz, tuz, muz, kur, sur, dur, bul, kul, pul, dul, mum, kum, yum, tuş, kuş, duş, büz, düz, süz, güz, yüz, gül, kül, tül, gür, hür, sür, küt, süt, dün, gün, yün. Bu okumam yavaştı. Benim biraz daha hızlanmam lazım. Onun için tekrar bir daha okuyacağım. Çünkü ne kadar çok okursam o kadar daha iyi okurum.
Bol, gol, kol, yol, boy, toy, doy, soy, coş, boş, koş, hoş, kor, lor, sor, mor, böl, çöl, göl, döl, gök, kök, dök, sök, fön, yön, sön, dön, çöz, göz, köz, söz, buz, tuz, muz, kur, sur, dur, bul, kul, pul, dul, mum, kum, yum, tuş, kuş, duş, büz, düz, süs, güz, yüz, gül, kül, tül, gür, hür, sür, küt, süt, dün, gün, yün. Evet çocuklar. Siz de benim gibi hızlanana kadar okuyun. Var mı bana meydan okuyan, ben senden daha iyi okurum öğretmenim diyen varsa videosunu göndersin. Bakalım, izleyelim, karar verelim. En güzel kim okumuş? Haydi hoşça kalın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.